Arkadaşlar merhaba. Yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Test konuğumuz 6. sınıflar. 2. üniteye ait bursluluk sorularını birlikte çözeceğiz. Faydalı olması dileğiyle testimize başlıyoruz. Ey askerlerim! Eğer şehit olursam bu beyaz elbise kefenim olsun. O zaman ruhum göklere çıkacaktır. Melikşah'ı yerime tahta çıkarınız ve ona bağlı kalınız. Zaferi kazanırsak önümüzde çok güzel günler olacaktır. Bu konuşmayı aşağıdakilerden hangisi yapmıştır? A. Nizamülmülk, B. Tuğrul Bey, C. Alparslan, D. Gazneli Mahmut. Melikşah'ı yerime tahta çıkarınız diyen Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan'dır. Melikşah, Alparslan'dan sonra Büyük Selçuklu tahtına çıkarak hükümdar olmuştur. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi Haçlı seferlerinin siyasi nedenlerinden biridir? A. Müslümanların elindeki kutsal yerleri alma düşüncesi. B. Avrupalıların Hristiyanlığı yayma amacı. C. Bizans'ın Türklere karşı Avrupalılardan yardım istemesi. D. Doğu'nun zenginliklerini ele geçirme arzusu. Devlet işlerinin düzenlenmesi ve yürütülmesine siyaset denilmektedir. Kutsal yerler ve Hristiyanlığı yaymak istemeleri Haçlı seferlerinin dini nedenlerine örnek iken, Doğu'nun zenginliklerini ele geçirmek istemeleri ekonomik nedenlere örnektir. Bizans'ın Türklere karşı Avrupalılardan yardım istemesi ise siyasi nedenlere örnektir. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Kervansaraylar aşağıdakilerden hangisini geliştirmek amacıyla yapılmıştır? A. Ticareti, B. Tarımı, C. Eğitimi, D. Sanatı. Kervansaraylar ticareti geliştirmek için yapılmışlardır. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır.
1. Cami, 2. Kervansaray, 3. Medrese, 4. Darüşşifa. Yukarıdaki mimari eserlerden hangileri Türklerin Müslüman olduğuna doğrudan kanıttır? A. 1 ve 2, B. 1 ve 3, C. 2 ve 4, D. 1, 2, 3 ve 4. İslam ülkelerinde orta ve yüksek öğretimin yapıldığı eğitim kurumlarına medrese adı verilmektedir. Cami, Müslümanların ibadethanesi olup, Darüşşifa ise halka sağlık hizmetlerinin verildiği yerler olup, buralarda aynı zamanda tıp eğitimi de verilmekteydi. Ticaret yolları üzerinde yer alan konaklama yerlerine ise kervansaray denilmekteydi. Cami ve medreseler Türklerin Müslüman olduğuna doğrudan kanıttır. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Aşağıdaki savaşlardan hangileri Anadolu'nun fethine yöneliktir? 1. Pasinler, 2. Dandanakan, 3. Malazgirt. A. Yalnız 1, B. Yalnız 2, C. 1 ve 3, D. 1 ve 2. Pasinler ve Malazgirt Savaşı Anadolu'nun fethine yöneliktir. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Melikşah kurdurduğu rasathane ile gök cisimlerinin ve gökyüzü olaylarının gözlemlenmesini sağlamış ve Celali takvimini hazırlatmıştır. Bu bilgiye göre Melikşah zamanında aşağıdaki bilimlerden hangisinde gelişme olmuştur? A. Matematik, B. Astronomi, C. Felsefe, D. Tarih. Parçada yer alan rasathane gökyüzü gözlemi ve Celali takviminin hazırlanması astronomi ile ilgili gelişmelere örnektir. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır.
Türk İslam mimarisinde cami çevresinde oluşan okul, kütüphane, aşevi, hamam gibi eserlerden meydana gelen yapılara adı verilir. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Külliye, B. Ribat, C. İmaret, D. Darüşşifa. Türk İslam mimarisinde cami çevresinde oluşan okul, kütüphane, aşevi, hamam gibi eserlerden meydana gelen yapılara külliye adı verilir. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Selçuklulara ait bazı çinilerde Uygur duvar resimlerinin özellikleri görülmektedir. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? A. Türklerde minyatür sanatının ilk defa Uygurlarca kullanılması. B. Uygur duvar resimlerinde Çin etkisinin görülmesi. C. Uygur minyatüründe İslami etkilerin görülmesi. D. Uygur sanatının Türk İslam sanatını etkilemesi. Selçuklular Türk İslam devletlerinden birisi olup, Selçuklulara ait Çinilerde Uygur duvar resimlerinin özelliklerinin görülmesi, Uygur sanatının Türk İslam sanatını etkilediğini gösterir. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Tuğrul Bey'den sonra Selçuklu hükümdarı oldum. 1071'de Malazgirt Zaferi'ni kazanarak Anadolu'nun kapılarını Türklere açtım. Nizamiye medreselerini kurdurarak üniversite eğitiminin temellerini attım. Bilim adamlarını ve bilimsel faaliyetleri destekledim. Bu konuşmayı yapan Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? A. Alparslan, B. Melikşah, C. Metehan, D. Gazneli Mahmud. Malazgirt Savaşı'nı kazanan Türk hükümdarı Alparslan'dır. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır.
Bütün sultan ve emirlerin bu kitabın içindekileri bilmekten başka çaresi yoktur. Dikkatlice okuyup anladıklarında dost ve düşmanın durumunu daha iyi fark edecekler. Doğru tedbir almaları daha da kolaylaşacaktır. Çünkü burada verilen bilgiler sayesinde dergah, bargah, divan, meydan, meclis, mal ve vergi işlerini, halk ve ordunun durumunu anlayacaklardır. Nizamül Mülk'ün Siyasetname adlı eserinden bir bölüm okudunuz. Buna göre siyasetnamenin konusu aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Devlet yönetimi. B. Sanatı geliştirme. C. Kültürel gelişme. D. Bayındırlık. Nizamül Mülk Siyasetname adlı eserinde sultan, emir ve hükümdarlara, yani ülkeyi yönetenlere devlet yönetimi ile ilgili önemli bilgiler vermektedir. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Test soruları ile yeniden görüşünceye dek kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Test soruları ile yeniden görüşünceye dek kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.